Tüm basınımıza ve Kütahya vatandaşımıza saygıyla duyurulur.
Erol Alpertürk, Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili aday adayı. Mevki ve makamlar halka hizmet için vardır. En güzel, en önemli ve kalıcı olan makamın insanların gönlünde taht kurmak olduğuna inanıyorum. Büyük bir sorumluluk aldığımın farkındayım. Ancak ülkemizin sonu belli olmayan, karanlık ve tehlikelerle dolu bir ortama doğru sürüklendiği bir zamanda bize düşen görev sorumluluktan kaçmak değil, aziz milletimize onurla ve gururla hizmet etmektir. Bir yandan AK Parti iktidarının bölücü terör örgütü PKK ile sürdürdüğü pazarlıklar ve müzakereler ülkemizi bölünme noktasına getirirken, diğer yandan artan enflasyon ve işsizlik hayatı çekilmez bir hale sokmuştur. Terör örgütleri tarafından kuşatılan AK Parti hükümeti bir yandan İmralı'daki bebek katilinin çizdiği yol haritasını takip ederken, diğer yandan özelleştirme adı altında ülkemizin çok önemli öz kaynaklarını yabancılara peşkeş çekerek soygun ve talan düzenini devam ettirmektedir. Bir yandan hak ve özgürlükler baskı altına alınıp basın mensupları ve gazeteciler hapse atılırken, diğer yandan bankalara el konulmaktadır. AK Parti iktidarı bir yandan paralel yapı adı altında sorgusuz sualsiz tutuklamalar yaparken, diğer yandan tüm devlet kadrolarına kendi yandaşlarını yerleştirerek devlet içinde yeni bir paralel yapı oluşturmaktadır. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüştür dedi. Alpertürk, ülke genelinde yaşanan gelişmeler karşısında Kütahya'nın da durumunun iç açıcı bir durumda olmadığını dile getirerek, ülke bu durumdayken Kütahya'mızın durumu da hiç iç açıcı değildir. Kütahya'mız siyasi ve ekonomik olarak 13 yıllık AK Parti iktidarında hep ihmal ve istismar edilmiş ve büyük mağduriyetler yaşamıştır. 2002'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 6 milletvekili ile temsil edilen Kütahya, geçen 13 yılda işsizlik nedeniyle göç veren bir il olmuş, nüfusu azaldığı için de 2 milletvekilini kaybetmiştir. Son 13 yılda 2 milletvekili kaybeden bir başka il yoktur. AK Parti iktidarında Kütahya fakirleşmiştir. Ya asgari ücretle ya da emekli maaşıyla geçinen bir şehir haline gelmiştir. Kütahya bu hale gelirken iktidar milletvekilleri parlak ve cilalı sözlerle halkımızı kandırmışlar ve oy almışlardır. Hava hastanesinin ve jandarma taburunun gitmesine göz yummuşlar, gelecek dedikleri hızlı treni getirememişler, yapılacak dedikleri şehir hastanesini yapamamışlardır. Azot'tan şeker fabrikasına, Eti Gümüş'ten Seyit Ömer ve Tunçbilek termik santrallerine kadar tüm kamu iktisadi teşekküllerimiz yok pahasına satılmış, bunların yerine istihdam oluşturacak hiçbir yatırım getirilememiştir. Şimdi Kütahyalı hemşehrilerimizin bunları sorgulama ve hesap sorma zamanıdır. Bu nedenle 7 Haziran seçimleri ülkemizin geleceği açısından çok büyük bir öneme haizdir. Genel Başkanım Doktor Devlet Bahçeli'nin dediği gibi Türkiye'nin sorunlar yumağından kurtulması için tek yol kalmıştır. O da Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarıdır. Bu duygu ve düşüncelerle 2 yıl gururla il başkanlığı görevini yürüttüğüm Milliyetçi Hareket Partisi'nden Kütahya Milletvekilliği adaylığına talibim.
Doğduğum, büyüdüğüm ve yaşadığım Kütahya'nın her alanda kabuğunu kırarak gelişmesi ve sorunlarının çözüme kavuşturulması için her türlü çaba ve gayreti göstereceğimden hiç şüpheniz olmasın. Ülkesini ve milletini seven bir kardeşiniz olarak çıktığım bu zorlu yolculukta dualarınızı ve desteklerinizi bekliyor, en kalbi duygularla saygı ve sevgilerimi sunuyorum dedi.